Evet, Kastamonu'da ikinci günümüz. Bir türlü çıkamadık. Neden çıkamadık?
Hayır, sen maceralarını anlat.
Hayatım tamamıyla benimle alakalı değil ya. Buna nasıl basıncaydı?
Tabii.
Böyle basınca mıydı beni takip etmiyordu?
Şu an bir bakayım. Sen kaydediyor musun?
Kaydediyorum.
Bakayım, yakından bir bakayım. Tamam, kameramı kurtardım senden.
Heh, evet, az önce anlatıyorduk, kamerayı tam ayarlayamadık. Kameramızdan birazcık e, ayrı kaldığımız için.
Ya nasıl yaptığını anlat.
Ya ne olmuş şimdi arkadaşlar, ben dün size video çekerken e, seyir terasında yani kamera e, öyle unutmuşuz ikimiz de. Yani o da unutmuş ama bütün suç niye bende bilmiyorum.
Şimdi benim suçlanma sebebim şu. O neden video çekerken ben onun kamerasına mukayyet olmuyormuşum.
E oğul.
Artı benim elimde yarım yediği ve bana verdiği puding, kendi telefonum, onun telefonu. Bunların hepsiyle aynı şekilde benim ilgilenmem gerekiyormuş. Suçluyum, kabul ediyorum. Şimdi geri teslim edeyim de bir daha bir kaybetmek için fırsat verelim. Buyurun.
Ver bana ya. Yani arkadaşlar olabilir böyle şeyler. İkimiz kaybettik. Ben onu suçlamıyorum. İkimiz kaybettik diyorum. O inatla sen kaybettin diyor. Neyse, canı sağ olsun. Bu da böyle bir koca.
Çevir, çevir, çevir.
Ne yaparsın, insan kocasını bu zamanlarda tanıyor.
Hayır, hayır, çevir, çevir, çevir. Çevir. Bir saniye, bana bir çevir.
Ne? Heh.
Kendi telefonunda kamera elindeyken fotoğrafı var. Birinci kanıtım, çevir.
Tamam, sonrasında da bırakmışım ama.
Kameranın içerisinde de son kayıt onun. Ama yine benim suçum.
Tamam, sonrasında ben kamerayı ona verdim, dedim ki benim fotoğrafımı çek. Her neyse, banklarda oturduğumuz sırada yüksek ihtimalle git, unuttuk. İkimiz de unuttuk. Yani hani her şeyimizi kontrol ediyoruz normalde.
Ben ediyorum.
Unutmuşuz.
Ben, ben.
Neyse, kısa keselim. Şimdi nereye doğru gidiyoruz?
Erfelek.
Erfelek şelalelerine gideceğiz inşallah. Ama önce bir kahvaltı yapmamız lazım. Bir kahvaltıda mekanda bulmamız lazım.
Ha, üç saatimiz var.
üç saatimiz var.
Yol- Yolumuzda da hiçbir şey yok. Merkezi Türkiye'li, Türk, Türk bir şey vardı ya.
Ha, Türk Ali'nin oradan mı geçeceğiz?
Oradan geçeceğiz.
Neyse, bakalım, video çekeriz yemek yiyecek bir yer bulursak. Hadi hoşçakalın. Uzun uğraşlar sonucu tatlı su şelalelerine, yani Erfelek'e gelebildik. Her şey şu görüntü içinde arkadaşlar.
Burası aynı zamanda bir piknik alanı gibi de, o yüzden aşırı kalabalık. Kocacığım yolculuğu nasıldı?
Benzinimiz bitti, yol bok gibiydi. Şu an nasıl döneceğimizi düşünüyorum.
Harbiden kötü bir yoldu yani, aşırı Kastamonu'dan gelir, gelirseniz eğer ki yol çok kötü. Sakın gelmeyin. Yani şuraya gelene kadar o kadar çok stres yaşadık ki. Zaten sabahındaki stresimiz ayrıydı, kamerayı kaybetmiştik. Bir de buraya gelirken ayrı bir stres yaşadık. Evet, bakıyoruz. Yani insan diyesi geliyor ki bu ne kalabalık. Yine bir yürüyüş parkuru. O ilk gösterdiğimiz en büyük şelaleydi. Şimdi küçük şelalelerine mi gidiyoruz?
Aynen, en büyüğünü gördük.
Şimdi bakalım ya, ard arda yirmi dört tane miydi hayatım? Kaç tane vardı?
yirmi dört yok, yanlış hatırlamıyorum.
Bayağı bir şelale var. Bakalım. Değirmen Kafe şelale kaynağı bin beş yüz metre sonra diyor. Küçük şelalelerden birisi şu. Şelale daha olamamış. Şelalecik. Gel bir ayağımızı sokup çıkalım bari.
Nereye mi?
Aa, dondum.
Ne oldu? Ne oldu?
Dondum. Çok soğuk. Hadi hadi fotoğraf çek. Hayır yok.
Ya biz video çekiyoruz öyle. Gel gitme.
Burası da küçük şelalelerden biri. Böyle akıyor. Biz tabii ki de saçma sapan bir yerine çıktık. Arkadaşlar su çok soğuk. Ya ben duramıyorum. on saniyeden fazla duramıyorum.
Evet, üçüncü şelaleye gidiyoruz. Aysel selam ver kameraya.
Öldüm artık. İki gündür kanyon dere tepe tırmanmaktan.
Şöyle bir
Biz sanki yukarı çıkıyoruz ama hiç su seviyesi inmiyor.
yukarı aşağı yukarı aşağı gidiyor. Evet. Üçüncü şelale olan kısma geldik. Sanırım bu seyir terası. Bakalım içine giriliyorsa, yani suya giriliyorsa onu da deneyeceğiz.
Abi buranın ötesinde zaten çok bir şey yok, baksana.
Ay şuradan inilir bu arada. İnilmez değil yani. İnelim mi?
Anladığım kadarıyla sadece suya gireriz biz buraya girersek.
Aynen öyle. Ya işte küçük küçük şelaleler, en büyüğü o ilk başta gördüğümüzdü. E, akış hızı olarak falan da en yükseği oydu yani.
Evet, o zaman geri dönüyoruz sanırım.
Yani Erfelek bu kadar. Şimdi ne kanyonuydu?
Elveda de.
Bir şey kanyonuna gidecektik.
Vezir Köprü neydi?
Vezirköprü.
Şahinkaya.
Şahinkaya Kanyonu. Şimdi buradan Samsun'a geçeceğiz arkadaşlar.
Hadi. Haydi el salla gidiyoruz.
Hoşçakalın. Aşkım Sinop'un enerjisinden istiyorum. Arkadaşlar evet, böyle bir sıra vardı. Biz şu an çıkıyoruz, şanslıyız ama bizim geldiğimiz yol kötü mötü dedik ama biz bu kadar sıra beklemedik.
Aynen öyle.
Çat diye girmiştik, hani biz böyle bir üst taraftan gelmiştik. Şimdi inşallah benzinimiz bitmeden benzinciye doğru gitmeye çalışacağız.
İyi.
Yani yaklaşık iki dakikadır hala aynı yoldayız ve hala aynı sıra <laughs> devam ediyor.
Hayır, dağ yolundan var ya, yola küfür ediyordum ama şu an iyi ki oradan gelmişiz.
Aynen şu an değil mi? Şu trafiğe bak, inatla bitmiyor. İnatla bitmiyor. Yani inanılmazdır. Bütün Sinop mu diyeyim, bütün Türkiye <laughs> buraya gelmiş. Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Hala sıra var. Hala. Yani hala gördüğünüz gibi sıra var. Bizim tavsiyemiz gelmenize gerek yok.
Ya gelmeyin ya, gelmeyin.
<laughs> Biz geldik gördük ama
Vallahi ya. Şey,
gerçekten görülecek bir şey yok bu bir. Zamanınıza çok yazık bu iki ve bu strese çok yazık.
bakın tavsiyem, ülkenin ülkede Tortum Şelalesi diye bir şelale var. Dünyanın üçüncü büyük, bak Erzurum demiyorum, Türkiye demiyorum.
Erzurumlu olur kendisi.
Dünyanın üçüncü en uzaktan akan şelalesi. Buna on bin basar.
Ya tabii ki öyle. Hani şöyle Sinop'ta yaşıyorsunuzdur, yolunuzun üstüdür de yolunuzun üstü olabilecek bir yer de değil açıkçası. Hani belki de bayram olduğu için biz bu kadar sıkıntı yaşadık bilmiyorum ama yolları çok kötü, çok virajlı. Hani e, içerisi inanılmaz kalabalık. Ha, güzel doğal bir şey tabii ki amenna ama yani bir, bir daha
Sence değer mi? Yarım depo benzin, gırla sekiz kilometre, altı ile sekiz kilometre arasında şey var, kuyruk var.
çok korku dolu bir yoldu.
Ve bunun dönüşü de aynı şekilde.
Aynen maalesef ki.
Biz dönüşündeyiz yani.
Ya hala araba ilerlemiyor. İnatla ilerlemiyor. Gıdım gıdım ilerliyoruz ve sürekli böyle gidiyor.
Bak ben İstanbul, biz İstanbul'dan geliyoruz. Oranın trafiği bile hiçbir şey yani.
Daha akıcı en azından. Bir gidiyor. Burada gidemiyor insanlar. Kilitleniyor. Niye? Çünkü bir saniye. Ha bununla ters çeviremiyorum ama şöyle gözüm. Yalnız uçurum.
Yani gidemezsiniz hiçbir yere. Neyse, şimdi Samsun'a gidiyoruz Allah'ın izniyle. Hoşça kalın. Aşkım yollar çok güzel değil mi?
Yollar çok mu güzel?
Hmm, değil mi?
Evet, yolların biraz bir kısmı uçmuş olmasa hiç güven vermiyor şu an ha.
Her an bir yolda bir heyelan düşmüş olabilir. Şu an Şahinkaya Kanyonu'nun içerisindeyiz. Bakalım, iniyoruz hala aşağıya doğru. üç dakika daha gösteriyor.
Yine ben. Beni niye çekmiyorsun?
Seni çekmiyorum. Arka tarafı çekmeye çalışıyorum. Önümüzde şey var. Gösteremiyorum. Jandarma var.
Cenderme, cenderme.
Aynen. Hop.
Evet, şimdi indik arabamızdan. Arabayı park ettik. Girişinde otoparkı vardı.
Sakın elimi bırakmayın.
Şimdi kuzenim burada buluştuk.
Olur mu? Valla
Irmak.
Tamam.
valla burası arabayı.
Irmak.
Irmak merhaba de.
El salla kameraya.
El salla. Tamam. Tamam. Sonrası tehlikeli. Evet, şimdi Şahinkaya Kanyonu'nda kampımızı kurduk. Özgür Beyefendi yine ateşin başında.
Enişte olarak.
Sayın Çiğdem Hanımlar içeride yemek yapıyorlar bize. Ay ben gene açamadım.
Buyurunuz.
Pirinç pilavımız var ve şurada tavuklarımız hazır. Bugünü böyle geçirip e, Irmak da orada fellah köftesi yapıyor. Yap Irmak.
Arkadaş bütün aile aşçı mı olur ya?
Yarın da kanyonu görmeye gideceğiz. Şimdi hava karardığı için şimdilik burada kalmaya karar verdik. Bu da kocam. Yorgun. Yoruldun mu?
Yoruldum.
Bir şey diyeceğim ya.
Çünkü yanımda uyuyan co-pilotum sayesinde.
Şu yandaki komşu karavandan.
Teknelerin olduğu kısma yaklaştık. Manzara bu şekilde. Arka tarafta da ahali bu şekilde. <laughs> Herkes birbirini çekiyor. Bakalım nasıl olacak turumuz. Herkese selam. Yani yaklaşık bir saat bekledik şu teknenin kalkmasını. İnşallah buna değer ve insanların hödüklüğüne.
Bak şuraya da bak.
Yani karşımızda da
Tek de değiliz.
Çiğdem Hanımgillerle birlikteyiz.
Karavancılar da.
Teknemizi de gösterelim.
Aysel dikkat.
Şöyle küçük bir tekne. Şurası içerisi. Burası da yukarısı. Biz alt biz alt katta durmayı tercih ettik.
Hayır, yukarısı zaten sıcak, ne gerek var?
Yukarısı zaten sıcak yani. Bakalım şimdi şey yapacağız.
Aysel beklediğine değecek mi bakalım?
Bilmiyorum da ben çok sinirlendim yani. Bir saat bekledik yani. Hayır bir de insanları çok tuhaf. Değil mi?
Evet, anlat. Anlat.
Ne, ne bekleyeceğiniz belli değil. Ne kadar bekleyeceğiniz belli değil. Niye beklediğiniz belli değil. Ya saçma sapan bekledik. Aklın varsa evlenme, evlenme, evlenme.
Evet arkadaşlar, anlat. Yaşadığın olayı anlat.
Ee, şimdi de tekneyi bozduk. Gerçekten müthiş bir e, azimle ilerliyoruz. O kadar bir saat beklediğimiz tekne şu an bozuldu arkadaşlar. Teşekkürler. Bekliyoruz içinde. Neyse ki manzara güzel. Yanımda kocam var Allah'tan.
Evet, man- manzaraya bakalım. Evet, bu da motorumuz. Dümen kilitlendi. Yok, dümen kilitlendi. Almış, bir şey olmaz.
Irmak'cığım oturur musun lütfen?
Arkadaşlar aranızda kaptan var mı?
Henüz olamamışlar sayılıyor mu?
Benim var.
Kocacığım geç şu dümene, bunlar bir iş bilmiyor. Allah için bu neymiş ya. Evet kocam.
Çek bakalım. Çekilin, ben kaptanım.
Süleyman amca tamam ya.
Geçersen.
Kocam yine bir işle uğraşıyor.
Ya Mehmet abi gel durdu da bir şey var mı diye soruyor. Mehmet abi gel. Kabuklu.
on üç. on üç bu, on üç. Alet çantan nerede? Bakayım dur.
Devam et, devam et. Söyle söyle bakıyor. Devam et abi, devam et. Yok yok. Pislik kaçmış da tam, tamamladık. Tamam tamam.
Evet şu an tahliye oluyoruz arkadaşlar. Diğer tekne bizi almaya geldi. Kocam hala bir şeyle uğraşıyor. Hadi bakalım. Aşkım sen yardım edecek misin? Yardım edecek misin? Evet tahliye oluyoruz Allah'ın izniyle. Evet yeni yeni teknemize geçtik sonunda. Hayırlı olsun. Buradan buraya geçtik.
Evet, onlar inen lastiği yukartmaya çalışıyorlar. Ben de gölgelik muhafazası görüyorum. Herkese tekrardan selam. Şimdi Samsun'un şehir merkezine geldik. Ee, tavsiye üzerine Niyazi Kesim adında bir restorana geldik. Restoranın manzarası on üzerinden on. Temizliği, servisi vesaire. Gayet güzel. Şimdi tadımı da yapacağız. Ben biraz da size mekanı göstereceğim. Mekanımız şöyle. Sağ tarafı şehir manzaralı. Biz bu tarafa geçtik. Şöyle sol tarafı da deniz manzaralı. Aşırı güzel bir mekan ve herkes sizi girdiğinizden beri <laughs> hoş geldiniz, hoş geldiniz diye karşılıyor. Ve direkt yemeklerimizden önce direkt çaylarımız geldi. Bakalım yemekler nasıl gelecek. Kocam da otel arıyor kendileri. Hocam merhaba de. Kocacığım. Evet, şimdi pidelerimiz de geldi. Mehmet asla durmuyordu. Şu sosu çok beğendik. Böyle yeşil zeytinli içinde şey, zeytinyağının içinde yeşil zeytin parçaları falan çok güzel. Bakalım pideler nasıl? Tadım yapıp geliyoruz.
Aynen öyle.
<laughs> Mehmet şu an açlıktan gözü döndü. Pideler nasıl kocacığım? Yani pide gerçekten çok lezzetli ve malzemeleri aşırı kaliteli kokmuyor mu? Tereyağı falan. Mehmet'in dili damağı kurudu artık şeyden. Nutku tutuldu bu güzel lezzeti karşısında. <laughs> Mekanın tuvaleti de böyle. Bir şey diyeceğim, bura ne? He, manzaralı manzaralı şey yapabiliyorsunuz. Teşekkürler. Evet, şimdi bence herkes için önemli olan bir yere gidiyoruz. Atatürk'ün ilk ayak bastığı yere gidiyoruz Samsun'da. Kocacığım, ne yapıyorsun?
Anıta gidiyorum.
Anıt mı ilk ayak bastığı yer değil mi?
İlk adım anıtı diyor. Dur bir saniye.
Adım anıtı olarak geçiyor.
Yok, orası tütün iskelesi oluyor. Orada ilk adım var.
Ha.
Bir tane de onun anıtı var.
Ha. Biz şu an Tütün İskelesi'ne gidiyoruz.
Evet, aynen öyle.
Hadi bakalım. Şöyle göstereyim etrafta. Şöyle sürekli cam fanuslarda şeyler var. Ne derler onun adına? Heykeller var. Şöyle.
Yani sahili gerçekten çok güzel bence. Gerçekten hoş bir şehir. Şu ana kadar gezdiklerim arasında en favorim diyebilirim. Senin?
Sahil olarak.
Ya genel olarak.
Şimdi bu tatilimiz için mi konuşuyoruz?
Bu tatilde canım Karadeniz.
Bu tatil için evet.
Karadeniz'e ben başladığımdan beri benim şu an en beğendiğim şehir burası. Çünkü Mersin'e de benziyor. Bir Mersinli olarak. Burada fayton mu var hala? Bu kötü. Bu benim hoşuma gitmedi ama hadi bakalım. Evet, yaklaşıyoruz. Bunlar ne?
Right, Tütün iskelesi ya burası.
Ha. Kurtuluş Yolu. on dokuz Mayıs. Arkadaşlar çıkarsanız. Aa, duygusal bir kekim şu an. Çok güzel.